Arkadaşlar herkese merhaba. Çankaya Matematik kanalına hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra karşınızdayım. Bugün çok güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğim size. Bir fonksiyon grafiği verilmiş burada. F bileşke f bileşke fx dört denkleminde x kaçtır diyor. Fonksiyon sorularında çok işinize yarayacak bir bilgiden bahsedeyim arkadaşlar. Fonksiyon sorularında, özellikle grafik sorularında fonksiyonun yani grafiğin üzerindeki noktaları işaretleyin arkadaşlar. Koordinatlarını bildiğiniz noktaları işaretleyin. sıfıra iki noktası var. ikiye dört noktası var. üçe üç noktası var arkadaşlar. dörde bir noktası var. Ve beşe sıfır noktası var. Bakın arkadaşlar, bu fonksiyonda f sıfırın iki olduğu anlamına gelir. f ikinin dört olduğu anlamına gelir. f üçün üç olduğu, f dördün bir ve f beşin de sıfır olduğu anlamına gelir. Şimdi bize f bileşke f bileşke f x'i dört vermiş. Bunu iç içe yazdığımızda f, f, f x dediğimizde bu dört ise bakın dört sonucunu veren fonksiyon bu. Yani f'i dört veren ne var burada bakın? iki. Demek ki bu fonksiyonun içi şurası iki. Yani f, f x'imiz iki olacak arkadaşlar. Peki bu f'i iki veren ne arkadaşlar? sıfır. Yani burası sıfır olacak. Yani fx'i neye eşitleyeceğiz arkadaşlar? sıfıra. Peki fx'i sıfır veren ne arkadaşlar? beş. Demek ki burada x'imiz kaç olacak arkadaşlar? beş.